Hey sen Ritüel kanalındasın. Bugün dünyanın en tehlikeli ama göz ardı edilen sorununu konuşacağız. Nedir bu? Kronik erteleme. Kronik erteleme aslında birçok insanın yaşadığı bir durum. Genellikle mükemmeliyetçilik, kaygı veya motivasyon eksikliğinden kaynaklanıyor. Bazen de nereden başlayacağını bilememe gibi sebeplerden kaynaklanıyor. Ama bu sorunlar zamanla birikiyor, birikiyor ve çok daha büyük bir sorun haline geliyor. Stres, kaygı veya depresyon gibi sorunlarınız varsa bunların temelinde de bu yatıyor arkadaşlar. Kronik erteleme dediğimiz şey gerçekten hayatınızı kabusa çevirebilir. Öncelikle beynimizde gerçekten ne olduğuna bakalım. Erteleme dediğimiz şey bir iradesizlik ya da tembellik değil arkadaşlar. Bu tamamen bir dopamin sorunu. Huberman yeterli düzeyde dopamin olmadığında motive olmanızın mümkün olmadığını fark etti. Ucuz dopaminler, bazı kullandığınız o dijital abonelikler, kumar, alkol, sigara ve bazı bağımlılıklar. Bunların sayılarını arttırabiliriz. Tatlılar, sosyal medya, bunların hepsi ucuz dopaminler. Yani dandik dopaminler arkadaşlar. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Bunlar geçici. Bunlar seni o anlık mutlu ettiriyormuş gibi böyle bir şey kaydırıyorsun ya, scrolling diye bir terim vardır. Yabancılarda var bu arada bu terim. Türkiye'de kaydırma falan demeye başladık ama gerçekten yabancılarda scrolling, yani ne yapıyor? What are you doing? Hani ne yapıyorsun? Scrolling. Kaydırıyorum. Böyle bir terim var. Bizde de oturmaya başladı gibi duruyor ama bu dönemlerde. İşte bu, orada bir şey izliyorsun. <laughs> Güldün. Ha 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 ha, bitti. Kapattın ve e ne oldu? Elinde hiçbir şey yok. O anlık güldün, geçtin ve bu bir ucuz dopamin işte. O an geldi, güldürdü, gitti. Elinde katma bir değer yok. Bir şey kazanmadın. Sana bir kar bırakmadı. Belki bir iki saniye bir iki arkadaşına yollayıp güldün, eğlendin ve bitti. Olay bu. Ucuz bir dopamin. Peki gerçek dopaminler nedir? Egzersiz yapmak. Dışarıda güneşli bir havada yürüyüş yapmak. Sabah erkenden kalkıp o tertemiz havayı içine çekmek, yağmurda ıslanmak, tabii hasta olmayacak kadar, yani hasta olmayacak şekilde yürümeniz <laughs> gerekiyor yağmurda bir <laughs> eve gelip üşüyor üşüyor. Yani o tam bir gerçek dopamin olmayabilir. Hani sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Hedefler planlamak ve onları gerçekleştirmek, iyi uyumak, güzelce dinlenebilmek. Bunlar gerçek dopaminler arkadaşlar. Ertelemek bizi gerçek dopaminlerden uzaklaştırıyor. Görevlerden kaçmamızın nedeni tembellik değil, bilinçaltımızda idealleştirdiğimiz benliğimize ulaşamama korkusu. Ego dediğimiz şey eylemsizlikle kendini koruyor. Bakın ben bunu birebir kendi hayatımda test ettim. Hiçbir şey yapmadığım vakit, hiçbir şey ortaya koymadığım vakit rezil olma ihtimalim de yok. Bir şey üretmiyorum, bir şarkı yayınlamıyorum. Kimse girip kaç dinlenmiş diye bakmıyor. Çünkü hiçbir şey yayınlamadım. Ve bu beni aslında bir anlamda koruyor gibi. Ego olarak ben diyorum ki hiçbir şey yayınlamadım. Yayınlasaydım belki de çok izlenirdim. Yok, yayınlasaydım belki de hiç izlenmezdim. Bilmiyorsun bunu. Ama şu var, bilinçaltın sana yaptırtmıyor o işleri işte. Bırak diye ya şimdi tadımız kaçacak, izlenmeyeceksin, canın sıkılacak falan. Ya, ya yayınla abi. Üret. İzlenmese de yayınla. Bugün izlenmez, yarın izlenir belki. İşte sen bu şekilde hiçbir şey yapmayan bir insana dönüşüyorsun. Yani Türkiye'de yaşadığımız en büyük sorunlardan birisi bu.
Benim çevremdeki birçok arkadaşım hiçbir şey yapmıyor. Çünkü bir şey yapmaktan korkuyorlar. Dükkan açacak adam çok yetenekli, açmıyor, korkuyor. Girişim kuracak, kurmuyor. Diyor ki ne gerek var, boş ver, işimize gidip gelelim. E abi bu mu ya, bu mu ya? Bu diyor ya. Ben diyor korkuyorum. Bunun nedeni işte hep bu. Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz? Birkaç adımda gidelim. En başta uyku düzenini korumanız gerekiyor. Her gece yeterli uyku uyumanız dopamin rezervlerinizi yeniliyor arkadaşlar. Yani burada doktor gibi de konuşmak istemiyorum ama uykusuz geçen her gece ertesi günün motivasyonunu tüketiyor. Bu böyle. Kendi hayatınızda görüyorsunuzdur bunu. Biriken uyku borcu ertelemeyi arttırıyor. Yani sen uyumuyorsun, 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 bir şeyleri de erteliyorsun, iş de yapıyorsun. E abi sen ne yapıyorsun ya? Boşa geçen verimsiz günler. yedi ile dokuz saat arası uyku bir seçenek değil. Bu nörokimyasal bir zorunluluk arkadaşlar. Bakın ben hayatımın çok uzun bir dönemini çok az uyuyarak geçirdim. iki buçuk saat, üç saat uyuyarak yaşadığım haftalar oldu. En büyük zararını kendime yaptım. En büyük zararı kendim gördüm. Hala herkese şunu derim. Gidin uyuyabiliyorsanız uyuyun. Çünkü ben bugün istediğim zaman uyuyamayan bir insana dönüştüm. Ve tek sorun bu da değil yani. Hani detaylı başka bir videoda anlatırım. Şimdi oturup burada benim hani uykuyla alakalı sağlık sorunlarımı konuşmayacağım ama şu an bunu düzeltmeye çalıştığım bir süreci yaşıyorum işte. Ve bunu yaşamamanız için size diyorum ki uykunuz geldiğinde güzelce gidin yatın, kendinize bir düzen kurun. Hani git yat abi diyor ya, git yat yani, anladın mı? Ortalarda gezmenin manası yok. Gücünü, enerjini topla ve ertesi gün tekrar burada bütün gücünle ayakta ol. Beynimizin buna ihtiyacı var arkadaşlar. Bu zorunlu. Hatta mümkünse gün içinde de dinlenmek gerekiyor. Sakinleşmek lazım. Öyle aralarınız varsa uzanın. Hani illa uyuyacaksınız diye bir şey yok. Bir şöyle uzanın, sakinleşin. Rahat bir koltuğunuz varsa şöyle bir arkanıza yaslanın. Şöyle bir sakin yani. Kollarınızı böyle bir arkaya atabilirsiniz. Şöyle böyle hafif yatar bir pozisyonda dinlenebilirsiniz. Bunlar çok basit gibi görünen önemli şeyler. Bunları yapmazsanız ne oluyor? Zaten piliniz bitmiş bir şekilde kendinizi bir yerlerde buluyorsunuz. Uzaklara falan donuk donuk bakıyorsunuz. Böyle birileri bir şey anlatıyor böyle. Ha falan oluyorsunuz. Ya o bir orada kalsana, anda kalsana, bir şeyler akıyor, hayat akıyor. Gene koptu falan diyorlar senin için yani. Bu dinlenme olayı çok önemli. Meditasyon yapanlar da var. Yani ben meditasyon yapmadım. Birkaç kere denedim hani nasıl bir şey olduğunu. Evet, bir rahatlama, bir sakinlik hissi veriyor, bir bir seni sakinleştiriyor. Ama <laughs> yani benim meditasyona da çok vakit ayırasım olmadığı için biraz da böyle spiritüel bir yapım yok. O açıdan bana göre değil ama meditasyon yapanların da çok rahatladığını, bazı arkadaşlarım bundan çok memnun olduğunu görüyorum. Yani meditasyon için biraz rahat bir kafada olmanız lazım. Ben o kafada değilim yani. Hani işte o sakinliğe girdiğim zaman hani benim kafada otuz tane şey dönüyor. Ben odak sorunu yaşıyorum. Tabii aslında odak sorununu da iyileştirdiği söyleniyor ama bunun üstüne düşmedim. Neyse, bu konuyu geçiyorum ama bazılarınız bu konuda biliyorum ki ilerlediniz, devam edebilirsiniz. İşinize yarayacağını biliyorum. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile dediğim gibi uzanın, gevşeyin, rahatlayın, sakinleşin. Kulaklığınızı takıp hafif bir müzikle gözlerinizi kapatmak bile sizi dinlendirebilir. Önemli olan kendinizin nasıl dinlendiğini, nasıl sakinleştiğini bulmanız. Bu çok kritik bir konu.
Güneşe çıkmaktan ve yürüyüş yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Benim arkadaşlarım var. Öğle arası diyorum ki gel gelin bir saat yürüyelim. Çocukları çıkaramıyorum. Böyle kollarından çekiyorum, gelmiyorlar. Oturuyorlar orada, bir bench var. Sigara içiyorlar. Yedinci sigarayı böyle altıncının üstüne söndürüyorlar. Ben o sırada bir saat yürüyüşümü yapmış gelmişim. Böyle bir enerjimi toplamışım, dincim. Yürümek sizi daha da dinçleştiriyor, inanın bana. Geçen eşimle öyle yoruldu, kalkmıyor falan. Zar zor böyle evden çıkarttım. Dedim gel bir akşam yürüyüş yapalım. Çıktık, eve geldik. Dedim nasılsın? Yorgunluğun nasıl oldu? Geçti dedi. E dedim yürüyüşten geldik. Gerçekten dedi yürümek insanı toparlıyor. Yürümek insanı iyileştiren bir şey arkadaşlar. Özellikle güneş almak, hani tamam en tepede en böyle çarp doğanda olmayın ama bir akşamüstü yürüyüşü hafif güneş batarken yapmak çok keyifli. Ve şunu fark ettim. Benim sorunlu ne kadar arkadaşım varsa evde bilgisayar başında oturan tipler. Çocuklar var ya, televizyon bilgisayar başında, çocukları dışarı çıkaramıyorum. Geçen öyle bir kardeşim var, bir kahve içtik bir yerde. Çocuk çıkmıyor ya, çıkmıyor. Ben burada yaşayacağım diyor. Oğlum deli misin, yürü. Hani ben de bu arada bilgisayar başında hayatını geçiren tiplerden biriyim. Oradan biliyorum ha. Tutup millete sallayıp duruyor boyuna demeyin. Hani ben de bilgisayar başından hiç kalkmadan yaşadığım bir dönemi hatırlıyorum ve en böyle obsesif gibi yaşıyordum hayatımı. Her şeyi takıyorsun, saçma sapan şeyler geçiyor. Ya bir çık ya, bir çık, dışarıda bir hayat yaşanıyor. Bir gör orayı. Ne kadar mutlu insan varsa hiçbir şeyi umursamayan. Bak dışarıda hepsi böyle tatlı tatlı yürüyüş yapıyor. Sanki hiç dünyadaki çocuklar falan böyle savaşlarda ölmüyormuş gibi. Hiç onların sanki hiç alakası yok bu dünyayla. Böyle kedi köpek seviyorlar. He he falan böyle. Biz burada böyle internet başında boyuna son dakika haberleri bilmem neleri. O mu çıktı, o hapse mi girdi, o mu vuruldu, orada adam mı yaralandı? Böyle. Ya çık ya çık, bırak her şeyi böyle kitleme kendine. Biraz gez dolaş. Dışarıda bir enerji var, bir oksijen var, bir pozitif hava var. İnsanlar o enerjiye kendilerini kaptırıyor ve dünyalık dertlerinden bir süre de olsa uzaklaşıyorlar. Bu çok önemli. Ben herkese mümkünse spor yapın diyorum ama herkesin de içinde bulunduğu koşullar elbette farklı. Bulunduğum yerde spor salonu yok diyenler var. Spor salonu için bir bütçe ayıramıyorum şu an. Bu kadar maddi durumum iyi değil diyenler var. Hiç vaktim yok. Buna hiç vaktim olmuyor diyenler var. Benim tavsiyem elbette düzenli egzersiz. Hatta kendime geçenlerde ufak bir kapı barfiksi aldım. Onu da kapıya takarken kapıyı kırdım. <laughs> Ama bu videonun konusu değil. Sonra düzelttim tabii ki. Yeterli değil belki benim için ama ufak bir hareket sağladı. En azından günlük üç beş barfix çekiyorum. Bir geriliyorum, bir şeyler yapıyorum. Bir hareketi arttırdım evde. Hatta gelişimini de söyleyeyim. İlk gün bir barfix'i böyle zor çekerken böyle bütün kol, kollarım, kaslarım ağrıdı. Aa, hamlamışız abi falan, o mevzuyu biliyorsunuz. Buraya da yazdım. Şu an on iki on üç taneyi rahat çekebiliyorum. Gitsem belki şimdi on beş tane çekerim. Hani tabii bu ara vermekle falan da ilgili bir şey ama en azından biraz daha dinç tutuyor beni. Hani gelip geçerken bir iki takılıyorum oraya. Matlar var arkadaşlar. yüz lira yüz elli liraya bir mat, yani serin yere. Bacak çekme hareketi yapın, kollarınızı çevirin, esneyin, gerilin. YouTube'da bir sürü antrenör var, videolar var, evde challenge'lar, birçok şey. Her yer kaynak. İsterseniz bunları çok rahat izleyip kendinize bir program bile çıkarabilirsiniz. Bence bunu bir araştırın. Hiçbir şeyim yok. Abi otur evde şınav çek, gözünü seveyim ya. Benim sırt ağrılarım azaldı arkadaşlar bu egzersizler sayesinde. Ve şunu söylemem gerekiyor. Vücudunuzu istediğiniz gibi görmek sizi her zaman motive eder arkadaşlar. Bunu unutmayın. Aynaya dönüp baktığınızda kendinizi sevmeniz Çok daha başka algılamanıza neden oluyor hayat. Kronik erteleme bir karakter sorunu değil. Çoğu zaman kontrolden çıkan bir savunma mekanizması. Bu nasıl işliyor? Biz aslında stresten kaçmak için oyun oynuyoruz, film izliyoruz, dizi izliyoruz, sosyal medyaya giriyoruz, kaydırıyoruz işte orada dedim ya demin kaydırma diye. Bunlarla vakit öldürüyoruz. Bunu yapmamızın tek bir nedeni var. Demin de bahsettim bundan. Zihnimiz bizi başarısızlık, yargılanmak ya da yetersizlikle yüzleşmekten koruyor. Daha doğrusu korumaya çalışıyor. Ve bu sırada bizi böyle saçma sapan şeylerle oyalıyor. Ama eylemsizlikle gelen o koruma eninde sonunda bir hapishaneye dönüşüyor. Günün sonunda ne yaptık dediğiniz zaman bomboş geçen bir gün ortaya çıkmış oluyor. Hatta bunun önüne geçilmezse o bir gün bir döneme dönüşüyor ve hayatımın o dönemi boşluk gibiydi falan diye anlatırlar böyle. İleride böyle bir döneminiz olmaması için kronik erteleme sorunundan kurtulmanız gerekiyor. Ve bence erteleme ile ilgili asıl sorunlardan birisi de başlayamamak. Bazen bir işi yapamadığımız için değil, başlayamadığımız için bitiremiyoruz. Bunu kendimden bir örnekle anlatmak istiyorum. Geçen akşam saat yedi, bir saat bilgisayar oyunu oynayıp sekizde işime bakacağım. Ve saat ona kadar çalışacağım dedim. Ne oldu biliyor musunuz? yedide oyuna başladım. Oyundan çıktığımda saat gece on birdi. Ben önce işimi yapıp sonra oyun oynasaydım hem işimi yapmış olacaktım hem de ondan sonra kafam daha rahat bir şekilde oyun oynayacaktım. Çünkü oyun oynuyorum ama kafam hala işte bir yandan. İşi yapmadık, yarım kaldı, neyse dur yaparız maparız. Kendimi de meşgul edip duruyorum sürekli. Ve ne oldu dersiniz? Gece on bire kadar oynadığım o videonun hiç kimseye bir faydası yok. Sadece bana o an haz verdi ve hayatımdan yok olup gitti. İşin kötüsü ben bunun gibi yüzlerce oyun bitirdim. Bunlar için kimse bana plaket vermedi. Peki işim ne oldu? Yarım kaldı. Tamam, hadi o akşam öyle geçip gitti diyelim. Peki ya bundan sonra? Peki bu akşam, bir sonraki akşam? Arada böyle kaçamaklarımız tabii ki olabilir. Akşama kadar bütün gece oyun oynadığımız günler olabilir. Ama bunu sürekli yapıyorsak işte biz o zaman kronik erteleme dediğimiz hastalığa yakalanmış oluyoruz. Öncelikle küçük, ulaşılabilir hedefler belirlemek önemli. Mesela büyük bir işi parçalara bölüp her gün birazını yapmak o işi biraz daha yönetilebilir kılıyor. Aynı zamanda zaman blokları oluşturmak, belirli molalar vermek ve kendini ödüllendirmek de motive edici olabilir. Tabii bir de yapılacaklar listeniz olmalı arkadaşlar. Bakın ben mesela şuraya bazı notlar aldım. Bir önceki videonun notlarıydı. Şimdi burada yine birkaç notum var. Şurada. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Tüm bunlar hepsi benim yapılacaklar listemi takip ettiğimi gösteriyor. Kendinize bir yapılacaklar listesi yapın ve görsel olarak baktığınızda ha bunu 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 yapacağım demeniz gerekiyor. Çünkü onları orada görmek insanı harekete geçiriyor. Sizin bir iş takip ettiğinizi, kendinizi bir takipçi olarak gördüğünüzü bilinçaltınız kendinize söylüyor. Mesela ben oyun oynadığım o gece önce işimi bitirip sonra oyun oynasaydım erteleme hastalığına yenik düşmemiş olacaktım. Ama ben o gece <laughs> erteleme hastalığına yenik düştüm ve bütün bunları araştırmamın nedeni de zaten o gece. Bunları siz böylesiniz diye değil, ben nasıl bundan kurtulabilirim diye araştırdım ve şimdi de tabii ki size yaptığım araştırmanın sonuçlarını paylaşıyorum. Bu video tamamen o araştırmanın sonucu. Bu videoları hazırlarken en başta kendim için hazırlıyorum çünkü bana faydası olmayan videoyu sizin önünüzde koymanın bir anlamı da yok. Dediğim gibi kronik erteleme bir sorun. Bunu çözmenin tek yolu bununla mücadele etmek, Korkusuzca savaşmak. Ve hepsinden önemlisi başlamak. Böyle videolar için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.